Abi rap bu arada. Takım sabote etmiyor. Bir de rap.
Lan bu ne?
Dikkat! Hadi hadi hadi.
Bir düşman.
Ben kaçarım.
Tek tabanca.
Yeah, chamber, one kebab, please.
Sadece biz de tek sunuyoruz, ortada buluşuruz en
Yusuf abi bu şeylerin süresi
Affet Allah'ım, çok yoruldum. Her gün her gece bakıyorum. Bir gece vakti alıp da canımı çekemez oldum dünya kahrını. Yeter be sustum, boşver dostum, almıyor sözler, çok yorgunum. Her günüm isyan, her gecem isyan. Bir gece vakti aldım geçmişi, aldım kalemimi yazdım, dertlerimi yaktım, sigaramı çektim içime. Lanet olsun geçmişime. Her günüm acı dertle kader. Dostlar deseniz hepsi de yalan. Aşktan yana şansım kalmadı. Herkes beni çok mutlu sanar, beni susmayın, konuşun bakın bir yüzüme. Ellerim façalı, gözlerim kanlı, giydim işte kefenimi, alın benim canımı. Yeter Yeter be, hep ben öldüm gittim çileden dertten.
Hakan kal öyle oğlum. Allah.
Sevmeyeceğim diye yemin etmiştim, bir anda gönlümü kaptırıverdim. O bir Leyla'ydı, ben ise Mecnun, Mecnun gibi hep ağlıyorum. Yeter be anam, her gece isyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan.
Ölme.
Hep ben sevdim, hiç sevilmedim, aşk tarafından yenilen bendim. Bak bir halime İbo kardeşim, çürümüş bedenim, durmuş gözlerim. Ne yapsam ne etsem kimse dinlemiyor, bırak be bu halim kendime.
Bu hayat beni çok yordu. Yaşlı gözlerim.
750 yapın.